Orası ne diyor? P K K'ya bakanlık vaat ediyoruz diyor. Biz ne diyoruz? P K K'ya bedava roket. Orası FETÖ'ye umut vaat ediyor. Biz on beş Temmuz'daki gibi bir mücadele vaat ediyoruz. Orası anayasadan Türklüğü kaldıracağız diyor. Biz Türk Devletleri Teşkilatı'nı kuruyoruz. Bakın orası bayrak kaldırıp özellik istiyor. Biz ne diyoruz? Tek vatan, tek bayrak, tek devlet, tek millet diyoruz. Orası bin dokuz yüz yirmi bir anayasası diyor. Biz ne diyoruz? Ulus üniter devlet. Atatürk'ün çizdiği rotadan ilerliyoruz. Orası ne işimiz var Libya'da diyor. Biz ne diyoruz? Mavi vatan. Can Azerbaycan, istikbal mavi vatan. Orası tezkereye hayır diyor. P K K ile müzakere edeceğiz diyor. Biz ne diyoruz? Bir gece ansızın gelebiliriz. Orası komuta kademesi haddini bilsin diyor. Biz ne diyoruz? Komuta kademesi haddini bildirmek için vardır. Ve otuz yedi bin teröristin haddini bildirmiştir. Ve orası parayı Londra'dan, danışmanı Almanya'dan, demokrasiyi Amerika'dan dileniyor. Biz ne yapıyoruz? Anti-emperyalist duruşu sergiliyoruz. Orası altılı masaya sekreter arıyor. Biz Türkiye'ye güçlü lider arıyoruz. Onlar mandacı Babacan'la yürüyor. Biz de güçlü lider Erdoğan'la yürüyoruz.